Merhabalar, ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Scratch konumuzun bu son videosuna hoş geldiniz. Bugün kitabımızdaki örnekleri bitirip Scratch konusunu kapatıp yeni konumuz olan Python'a diğer videolarımızda geçeceğiz. Kitabımızdaki örnek 7'den devam edelim. Burada dans eden bir kadın uygulamasını, animasyonunu yapacağız. Öncelikle sahnemize bir dekor ekliyoruz. Bakın şuradan dekor eklemeden uygun bir dekor ekleyelim. Spotlight isimli dekoru ekliyoruz. Daha sonra kedi kuklamızı kullanmayacağız. O yüzden kedi kuklasını kaldırıyoruz, siliyoruz. Burada kuklalarımızdan Kesi Dance diye bir kuklamız var. Onu ekliyoruz. X'i 26 olacak şekilde, bakın şuradan 26, Y'si 16 olacak şekilde yerleştiriyoruz sahnemize. Daha sonra olaylar kod bloklarından yeşil bayrak tıklandığında kod bloğunu kodlama alanına sürüklüyoruz. Görünümden bakın şurada Kesi A, B, C, D diye 4 tane kostümü var. Bunlardan Kesi A kılığına geçi seçiyoruz. Daha sonra 2 saniye boyunca bize hadi dans edelim diye bir mesaj verecek. Evet, şu şekilde mesajımızı yazıyoruz. Hadi dans edelim diye. Daha sonra kontrol kod bloklarından sürekli tekrarla 0.5 saniye bekletiyoruz. 0.5. Daha sonra görünümden sonraki kostüm. 4 tane kostümü vardı biliyorsunuz. Sonra rengini yine değiştiriyoruz. Evet, bu şekilde dansımızı yaptırıyoruz. Rengi değiştiriyor ve kostümleri değişerek. Buna isterseniz müzik de ekleyelim. Yine olaylardan yeşil bayrak tıklandığında, yine kontrolden sürekli tekrarla, bakın Dance Around diye bir seçeneğimiz var zaten. Şuradan sesi bitene kadar çal diye seçeneğimizi ekliyoruz. Bunları doğru olarak yaptığınız zaman çalıştırdığınızda hem dans ediyor hem de müziğimizi çalmaya başlıyor. Uygulamamız bu şekilde. Hemen şöyle büyütelim. Diğer uygulamamıza geçelim. Kapatalım bunu. Dosya menüsü yeni diyelim. Burada iki sayının yeşil bayrağı tıkladığımızda iki sayının eşit olup olmadığını kontrol eden bir uygulama gerçekleştireceğiz. Bir çalışma yapacağız. Yine yeşil bayrak tıklandığında değişkenler bloğundan değişken oluştur komutunu seçiyoruz. Yani şurada say 1 diyelim. Daha sonra say 2'yi oluşturalım. Şuradan Daha sonra görünüm menüsünden şuradan bakın 2 saniye boyunca merhaba deyi sayı değerlerini belirleyiniz diye ifade ediyoruz. Yine bir saniye bekletiyoruz. Değişkenler bloğundan değişkenimi 0 yap diye bir seçenek var. Bakın bunu alıyoruz. Şu şekilde say 1'i bakın say 1 yap diye şuradan bakın getirdik. Aynı şekilde say 2'yi de bu şekilde say 2'yi bakın şuradan say 2 değişkenini seçiyoruz. Say 2 yap diye belirliyoruz. Daha sonra bu iki sayının birbirine eşit olup olmadığını kontrol etmek için eğer ise kontrolünü yapmamız gerekiyor. Bakın şuraya gelelim. Eğer ise buradan bakın yeşil renkli operatörlere geliyoruz. Karşılaştırma yapacağız. Eşit mi değil mi? Bakın şu yeşili aldık. Eğer senin içine yerleştirdik. Buraya yine değişkenlerden say 1'i yerleştiriyorum. Daha sonra say 2'yi yerleştiriyorum. Ekrana girilen sayılar eşit de. Bakın şu merhaba D'yi geliyorum. Girilen sayılar eşit de. Şurayı düzeltelim. Girilen sayılar eşit şeklinde yazsın. Değilse de bakın değilse de Girilen sayılar eşit değildir yazsın. Evet. Şöyle bakın, 32 yaptık sayı 1'i. Evet. Mesela önce eşit yapalım. Çalıştıralım. Girilen sayılar eşit dedi. Sonra birini 41 yapalım. Biri 32 olarak kalsın. Tekrar çalıştıralım. Girilen sayılar eşit değildir diye bizi uyardı. Bu şekilde hem değişken tanımladık, değişkenlere değerler atadık. Burada gördüğünüz gibi çift tıklayarak görünümlerini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz kaydırma çubuklarını kullanabiliyorsunuz. İsterseniz küçük görünmesini, büyük görünmesini sağlayabiliyoruz. Bu şekilde iki değişken tanımlayıp bunların eşit olup olmadıklarını test ettik ve animasyonumuzu gerçekleştirdik. Gelelim bir diğer uygulamamıza. Yine dosya menüsü yeni diyoruz. Sayı tahmin adında bir proje oluşturacağız. Bir tane dekor seçelim. Yine mesela şu olabilir. Daha sonra yine kedi kuklasını kullanmayacağız. Bunu siliyoruz. Buradan D kuklasını ekleyeceğiz. Evet, burada. Daha sonra olaylar kod bloğundan yeşil bayrak tıklandığında bloğumuzu çalışma alanına ekliyoruz. Bilgisayarın rastgele sayılar oluşturacağı için tutulan sayı diye bir değişken oluşturacağız. Tahminimizi tutmak için sayı diye bir değişken oluşturacağız. Ve Daha doğrusu şöyle anlatalım. Bilgisayarın tutacağı sayı için tutulan sayı. Tahmin sayımızı tutmak için sayı, bizim cevaplarımız için de cevap adı altında 3 tane değişken oluşturacağız. Gelin bunları oluşturalım. Bakın, tutulan alt çizgi sayı diyoruz. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ederek. Daha sonra yine bir değişken oluşturalım. Cevap. Daha sonra sayı diye bir değişken oluşturuyoruz. Sayı. Bu şekilde 3 tane değişkenimizi oluşturuyoruz. Sayı ve cevap değişkenlerini 0 yapıyoruz. Evet, zaten şu an 0 ayarlı. Bilgisayarın 1 ile 50 arasında, bu size kalmış bir şey, rastgele sayı üretmesini sağlamak için operatörler bloğundan bakın 1 ile 10 arasında rastgele sayı seç diye bir seçenek var. Bunu değişkenler bloğunu da kullanarak tutulan sayının değeri olarak atayacağız. Bakın gelelim şuraya. Getiriyorum. Tutulan sayıyı seçiyorum buradan. Bakın tutulan sayıyı seçtim. Daha sonra operatörlere 1 ile 10 arasında rastgele bir sayı seç. Geldim bunu buraya bırakıyorum. Bunu 50 yapıyorum. Daha sonra dediğimiz gibi bakın cevabı 0 yap. Sayıyı 0 yap diye bu ikisini de sıfırlayalım. Evet. Bilgisayara 1 ile 50 arasında rastgele bir sayı tutmasını sağladık. Daha sonra cevap değişkenimizi 0 yaptık. Daha sonra da sayı değişkenimizi 0 şeklinde atama yaptık. Şimdi şuradan görünüm 4 saniye boyunca Aklımdaki sayıyı tahmin ediniz diye kullanıcıya bilgi verdik. Daha sonra 3 saniye boyunca 5 tahmin hakkınız olduğunu unutmayınız diye uyaralım. Ve sonra da döngümüzü başlatıyoruz. Burada bakın olana kadar tekrarla diye bir seçeneğimiz var. Bunu getirip buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra tahmin sayımız, daha doğrusu sayımız 5 olana kadar tekrarla diyeceğiz. Bunun için şuradan bakın yeşil kutucuğu, değişkenlerden de sayım 5 olana kadar, bakın sayı eşittir 5 olana kadar tekrarla diyorum. Daha sonra hemen şuraya sayı 1'i 1 artırıyoruz. Daha sonra algılama. Bakın ilk defa kullanıyoruz. Bir sayı giriniz diye sor ve bekle diye seçeneğim var. Bakın bunu alıp adın ne kısmını değiştiriyorum. Bir sayı giriniz şeklinde sorduruyorum. Daha sonra bakın yine tekrar değişkenlere döndük.
Cevabı cevap yap diye bakın şuradan algılamadan cevabı buraya getiriyoruz. Kullanıcı ne giriyorsa cevabımız o değer olacak. Devam ediyoruz. Şimdi bunları kontrol edeceğiz. Kontrol kod bloğumuza geldik. Eğer bunu ekledik. Cevap eşittir tutulan sayı ise, cevap küçüktür tutulan sayı ise, cevap büyüktür tutulan sayı ise diye kontrollerimizi yapacağız. O yüzden hemen şu eğer iseyi koyalım buraya. Önce küçüktürü bir kontrol edelim. Bakın buraya getiriyorum. Değişkenler. Bakın cevap kullanıcıdan aldığımız değer bu. Bilgisayarın tuttuğu sayıdan küçük ise diyoruz. Bize bir uyarı verecek. 2 saniye boyunca daha büyük sayı giriniz. Devam ediyoruz. Cevap küçüktür tutulan sayıyı yaptık. Şimdi cevap büyüktür tutulan sayıyı yapalım. Yine operatörlere geliyorum. Şuradan operatörlere geldim. Büyüktür ifadesini koyuyoruz. Değişkenler yine cevap, yine tutulan sayı, yine görünüme gidiyoruz. Bakın aynı şekilde. 2 saniye boyunca daha küçük sayı giriniz. Evet. Bunu da yaptıktan sonra şöyle. Evet. Bakın bu iki eğer birbirinin içinde olmayacak. Buna dikkat edin. Eğer bu bittikten sonra diğer eğer gelecek. Son olarak da eşittir olma durumunu yapacağız. Yine kontrol, yine eğer ise Evet. Bu sefer eşittir. Yeşil operatörlerimizden eşittir. Değişkenlerimizden cevap eşittir tutulan sayı ise görünümden doğru tahmin diye 2 saniye boyunca doğru tahmin diyoruz. Ve şu şekilde aşağı doğru inelim. Bakın, durdur tümü diye bir kodumuz var. Onu da buraya yerleştiriyoruz. Tahminimiz doğruysa programımız sona erecek. Değilse tahmin sayım bitene kadar, 5 olana kadar devam edecek. Bilemezsem beni şuradan bakın 2 saniye boyunca bilemediğiniz doğru cevap, sonra da ekrana tutulan sayıyı yazdırabilirsiniz. Şuraya getirip değişkenler tutulan sayıyı yazdırıyoruz. Evet. Doğru kodladıysak, yanlışımız yoksa bir çalıştıralım. Aklımdaki sayıyı tahmin ediniz diyor. 5 tahmin hakkınız olduğunu unutmayınız. 1 ile 50 arasında bir rakam tuttu bilgisayar. Biz 25 diyelim. Daha küçükmüş. 12 girelim. Daha küçükmüş. 5 girelim. Doğru tahmin. Evet. Doğru tahminde bulunduk. Bu şekilde yaptık. Sayı tahmin oyununu Scratch'te programlamış olduk. Gelelim son örneğimize. Balon yakalama adında bir animasyonumuz. Buradan yine dosya menüsü yeniye giriyoruz. Sahneye bir dekor ekleyelim. Evet. Mesela hangisi olabilir? Şunu ekleyelim. Blue Sky 2'yi ekleyelim. Evet. Kedimizi silelim. Balon ekleyelim. Balon ekleyelim. Şunu ekleyelim. Veya başka var mı?
Bunu ekleyelim. Yine olaylardan yeşil bayrak tıklandığında bakın sürekli tekrarla şuradan hareket X ve Y konumuna git diye bir seçenek kod bloğunu ekliyoruz. Tabi burada bakın yeşil operatöre gideceğim. Bakın şunu ekleyeceğim. X'imizi eksi 240 ile 240 arasında rastgele seç demiş. Daha sonra aynı şekilde Y'mizi de şöyle görelim. Eksi 180 ile 180 arasında rastgele, bu iki değer arasında rastgele bir sayı seçecek. Daha sonra 0,5 saniye beklet. 0,5 saniye bekletip çalıştıracağız. Yani çalıştırdığımız zaman bakın rastgele konumlarda balonumuzu bize gösteriyor. Sonra her balon tıklandığında, balona her tıkladığımızda puan almamız gerekiyor. Bunun için puan diye bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Bakın değişken oluştur. Buradan puan diyoruz. OK diyelim. Yine olaylar yeşil bayrak tıklandığında puanı bir sıfır yapalım. Şuradan puan değişkenimizi sıfır yap şeklinde puanımızı bir sıfırlıyoruz. Sonra sürekli tekrarla. Burada kontrolümüz var. Eğer fare imleci değiyor mu, fareye basılı mı? Aynı anda ikisi de oluyorsa bakın algılamada şuradan eğer iseyi bir koyalım. Daha sonra algılama. Algılamadan önce tabii şeyi koymamız lazım. Ve ifadesini. Bakın şuraya V'yi koyuyoruz. Daha sonra algılama. Fare imlecine değiyor mu? Bunu şuraya yerleştiriyoruz. Ve aynı anda fare basılı mı?
Bu ikisini aynı anda kontrol ediyoruz. İkisi de aynı anda oluştu ise puanımızı bir artırıp şöyle puanımızı bir artırıp şuradan değişkenlerden bakın değişkenim puan seçeceğim buradan. Bir kadar değiştir. Sonra balon kostümünü değiştireceğim. Renk değişecek. Ve şuradan seslerden şuradan sesini başlat diyelim. Bir saniye beklesin. Kontrolden bir saniye beklesin şeklinde bakın uygulamamızı gerçekleştirdik. Bir çalıştıralım. Bakalım tıklayınca evet tıklayabildim. Bir puanım oldu. Bu arada ses de çalıyor. 2 puanım oldu. Böyle bir uygulama yapmış olduk. Gerçekleştirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.